Yine bilirsiniz Cuma günleri manevi paylaşımlar beni çok mutlu eder. Sizlerle paylaşınca daha da mutlu oluyorum. İzin verirseniz yine manevi bir paylaşımla yola devam edelim. Efendim peygamber sevgisinde, Peygamber Efendimizin sevgisinde Hazreti Ömer derinliğini paylaşmak isterim sizlerle. Hazreti Ömer, takdir edersiniz ki adaletin temsilcisi, gerçekten çok çok önemli. Hazreti Ömer derinliği peygamber sevgisinde bize bambaşka şeyler nakşediyor. Bugün vereceğim örnekte bir kere daha anlayacağız. İnşallah bu vermiş olduğum örnek hem benim hem de sizin hayatınızda nakşedebileceğimiz bir rehberlik yapabilir. Ne dersiniz? Efendim Peygamber Efendimizin yakınları takdir edersiniz ki aynı zamanda çok sevenleri de demek. En yakınındakiler onu en çok sevenler de demek. Gerçekten de öyledir. Hazreti Ömer de bu listenin en başında yer alır. Peygamber Efendimiz'i en çok sevenlerden biridir çünkü Hazreti Ömer. Peygamber amcası Abbas, Hazreti Abbas Müslüman olduğunda buna en çok sevinen Hazreti Ömer olmuştur. Neden mi? Hazreti Ömer şöyle devam ediyor. Diyor ki ey Abbas, senin Müslüman olmana ben çok sevindim. Babam Hattab'ın Müslüman olmasından daha çok sevindim. Çünkü Allah'ın elçisi senin Müslüman olmana Hattab'ın benim babamın Müslüman olmasından çok daha fazla sevinecek. Bu sebepledir ki ben daha fazla sevindim. Görünen o ki güzel dostlarım, gerçek sevgi sevdiğinizin sevincini kendinizinkine tercih etmektir. Yapabiliyor muyuz bütün bunları? Bazen yapamıyoruz. Hep kendi sevinçlerimiz öne çıkıyor. Ama sevdiğinizin sevincini tercih etmeniz tıpkı Hazreti Ömer hikayesinde olduğu gibi Allah hepimize nasip etsin. Hayırlı cumalar diliyorum.